Laktofermin ve bağırsak sağlığı diyeceğiz. Neden bağırsak? Aslında bağışıklık ve bağırsağı ayrı düşünemeyiz arkadaşlar. Çünkü bağırsaklarınız sağlıklı olmalı ki yediğiniz yiyecekler, kullandığınız ilaçlar, vitaminler vesaire bunlar emilip kana karışsın ve hücresel bazda etki edebilsin. Bağırsaklarımız en büyük mukozal sistem organı vücudumuzda. Bağışıklık, sindirim, hormon üretimi, enfeksiyonlara karşı korunmada gerçekten önemli. Zaten son yirmi otuz yılın sağlık sektöründe de ön plana çıkan bir nokta bu. Yani bağırsaklarınız sağlıklıysa siz sağlıklısınız.